Seçimi bizler kazandık. Tabii ki bu halkımızla, tacirimizle, Ağrı'ya demek ki bir şeyler ektik. Dostlarımızla biz bu zaferi kazandık. Ee, kaybeden arkadaşlarımıza da başarılar diliyoruz. Tabii ki bu süreçte ciddi iftiralarla, ciddi kirliliklerle insanları da rahatsızlık verdiler. Burada ciddi bir rahatsızlığımız vardı. otuz beş yıllık ticari hayatımda yaşamadığım bu süreçte bazı şeyleri yaşadık. Ama biz çok tamırlı, çok sabırlı davrandık. Hiçbir arkadaşımızın üzerine gitmedik ve gece evine gitmeden kendilerini rahatsız etmedik. Ağrı halkına çok çok teşekkür ederiz. Minnettarız. Herkes burada Ticaret Oda Başkanı'dır. Kapımız yirmi dört saat emin ol ki açıktır. Hiçbir zaman kapı, kapalı kapılar ardında biz bir işlem yapmadık. Bundan sonra da Allah'ın izniyle yapmayacağız. Tüm destekçilerimizi selamla, saygıyla selamlıyorum. Özellikle Patnos'u, Dutak'ı, Hamur'u, Eleşkirt'i, Hamur'u, Hamur'u, evet, e, Diyadin'i, Taşiçay'ı, bütün tacirlerimizi, tüm, bütün destekçilerimize selam saygılarımızı iletiyoruz. Allah herkesten razı olsun. Bu zafer Ağrı'nın oldu. Çok bizim üzerimize geldiler. Ankara'da geldiler, burada geldiler. Ama bu zafer elhamdülillah bu halk tekrar tekrar üçüncü dönemdir bizi bu masaya oturtuyor. Tekrar tekrar ben de hepsine minnettarım. Allah hepsinden razı olsun. Hayırlı akşamlar diliyorum efendim.